Detaylı ultrasonografi bebekte yapısal herhangi bir sıkıntı olup olmadığını saptamak amacıyla 16-22. Haftalar arasında yaptığımız bebeğin vücudundaki her sistemi tek tek gözden geçirdiğimiz bir değerlendirme. Uygun ellerde yapıldığı zaman pek çok majör dediğimiz yapısal anomalinin tespitinde güvenilir bir yöntem. Tabii yapan hekimin tecrübesi bu konuda oldukça önemli. Bir de doğru haftalarda doğru sistemlerin değerlendirilmesi de önem arz etmekte. Bu nedenle biz hastalarımızı genellikle 16-20. Haftalar arasında genel bir değerlendirmeye tabi tuttuktan sonra 20-22. Haftalar arasında kalbine muhakkak ki tekrar bakmak istiyoruz. Çünkü bir takım damarsal çıkışlardaki sorunları bu haftadan önce tespit etmek çok da mümkün olmayabiliyor. Bugün günümüzdeki yaklaşım detaylı ultrasonu çok daha erkene çekmek ve erken dönemde yapısal sıkıntıları